Merhaba, ben diyetisyen Büşra Nur Ceylan. Bugün sizlere diyet yaparken yağ kaybı nasıl oluşur, bazı haftalarda neden kilo alırız, bunlar hakkında konuşmak istiyorum. Öncelikle diyete başlayan bir bireyde, diyelim ki örneğin danışan altmış kilo diyete başladı. İlk hafta zaten sağlıklı bir beslenme şekline geçtiği için ve kalori kıstığımız için altmış kilodan diyelim ki ilk haftanın sonunda elli sekiz kiloya düşüyor. Yani bu danışan iki kilo veriyor ve ilk hafta kilo verdiği için seviniyor. İkinci hafta geldiğinde, şimdi danışan tartılmadan genellikle danışanı uyarırım. Yani bu hafta e, hücrelerin su tutmuş olabilir, şişkinlik, kabızlık yaşayabilirsin ve kilo almış olarak görünebilirsin diye tartmadan önce uyanır, uyarırım. Fakat danışanın e, tartıdan sonra bir motivesi düşer. Şimdi bu durum neden böyle olur? Yani danışan ikinci hafta neden diyetinde kilo alır? Çünkü ilk hafta bir anda hızla kilo kaybettiği için vücut sonraki haftada kendini hasta zannederek hücrelerinin arasını suyla doldurmaya başlar. Ve hücreler suyla dolduğu için de danışan bir anda elli sekiz kilodan elli dokuz kiloya çıkabilir, bir kilo almış görünebilir ve bu da danışan motivesini tabii ki düşürebiliyor. Şimdi bu durumu eğer danışanlarımıza anlatırsak e, mantıklı geliyor onlara ve o hafta motivelerini bozmadan diyet yaparlarsa sonraki hafta bir anda elli dokuzdan pat diye elli altıya düşüp üç kilo bile verebiliyorlar. Yani anlatmak istediğim şu: diyetin bir aylık sürecinde vücudumuzun alışma evreleri farklıdır. Öncesinde hızla kilo kaybederken sonrasında vücut kendini korumaya çeker ve sonrasında da tekrardan diyette olduğunu anladığı için hücrelerini suyla doldurmaktan vazgeçip o ödemi atar ve biz tekrardan hızlı kilo vermeye başlayabiliriz. Yani diyet döneminizde duraksamalar yaşanabilir, kilo alımları ara ara olabilir. E, fakat önemli olan bizim için yağdan gidip gitmemesidir ve yağ kaybı süreci de ilk ay için bu şekildedir. Yani sizler motivenizi bozmadan diyetlerinize tam uyumla devam ederseniz İlk ay vücudunuz diyete alıştıktan sonra zaten artık sisteminiz oturmuş oluyor ve kilo verimleriniz de rutinleşmiş oluyor ve haftalık yarım kilo ile bir kilo arasında kilo vermeye devam edebilirsiniz.